Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe Pro. Evet arkadaşlar, kanalımız, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, evin içinde penaltı vuruşu yaptım. Dışarıda yapamadık. Ha, havaların soğukluğunda yağmur yağdı bizim burada bir de arkadaşlar. Ondan yapamam. Yekta kaleye. Kim geçmek istiyor gönüllü kaleye? Y- Yiğit gel. İkizler var arkadaşlar.
Abimi yakından çekiyorum. Çıkı çıkı.
Gel. Yiğit dedik. Şimdi ben vuruyorum arkadaşlar. Yekta vursun ilk. Yekta vursun ilk. Yekta vur. Yekta geç.
Yedi abime.
Topa vuracaksın hadi. İkizler.
Hadi penaltı.
Topun başında Yekta.
Dur bir dakika bir dakika bir dakika.
Şurayı düzgünce çek. Ya düz... Bak telefonu sen bana ver. Dur arkadaşlar. Hizayı ayarladım. Topun başında Yekta var. Yekta. Çok yakın ora olmaz.
Çok yakın olmaz hocam bura. Bası.
Vur.
Nazar nazar.
Oh be. Tavana uçtu. Arkadaşlar Mert, Mert vursun şimdi, sonra da ben.
Ben buradan vururum bak.
<laughs> Sıra bende Mert. Mert kamerayı al canım benim, gel. Düzgünce çek.
He tamam.
Hadi bismillah. Icardi. Gol.
Gol. Ve ağzına gel lan gel.
Gol. Gol.
Hayır. Kamerayı kıracağım.
Telefon ki arkadaşlar, kamera değil.
Telefon.
Yekta vur, Yekta vur. Şimdi spikerim.
Abi ye.
Vur. Aa, kaleci değişikliği unuttum mu? Geç geç geç. Topun başında kim oldu? Messi'ci var arkadaşlar. Topun başına gol attım. Gol at bağıracağım eşek gibi. Arkadaşlar. Dur, dur Mert.
İlk
Dur. Niye büyütürsen kamerayı? Yekta abi. Mert atıyor, Mert çekil. Bu, bu gol at eşek gibi anıracağım. Di diğer video açılışını eşek gibi anırarak açacağım.
Uy!
Girmedi, girmedi.
Girdi girdi.
Girmedi.
Girdi girdi.
Kaydını izleyelim. Girmedi.
Girdi.
Hayır girmedi.
Tamam lan bir daha atayım.
Tamam. Yiğit tut. Hayır. Tekrardan. Girmedi, girmedi. Sıra bende.
Ama eşek gibi anıracağım.
Hayır. Video açılışını ben yapamam öyle. Hayır vallahi.
Şöyle ai ai ai. Lavaş. Lambaya boy boy var.
Girmedi.
Boy var.
Hayır. Kaleci benim şimdi.
Tamam.
Bana gol atın da göreyim hadi. Yiğit buraya. Yiğit buraya hadi.
Hadi lan yanıma kadar geldim.
Ver.
Yeter.
Evet. Vur.
Girmedi lan. Lambayı kıracaksınız da lamba.
Kam kamerayı kim çekecek şimdi ya?
Şöyle tutabilir mi?
Dur. Dur arkadaşlar, hemen biz geliyoruz kamera.
Tut öldüm.
Evet arkadaşlar, ayarladık. Yiğit kamerayı tut tutuyor.
Bismillah.
Muslera var. Topun başında Yiğit gördü. Hop.
Gol e e.
Top. Kamerayı direkt ben alayım ben.
Gol e e.
Kaleci Mert.
Yok gol e e.
Kaleye geç.
Gol e e.
Yekta. Yiğit vursun Yiğit. Yiğit vursun. Yiğit vur.
Ya
Oh be.
değil değil.
Gol.
Tamam al şimdi.
Tekrardan vur. Yiğit. Yiğit tekrardan vur.
Al şimdi değil.
Yiğit, Yekta vur. Yekta al vur.
Dur bir dakika ya.
Yekta vur. Oh be. Sıra bende.
Kamera.
Yiğit'e veriyorum. Evet arkadaşlar. Yiğit'e tekrardan vur. Kamerayı iyi çekiyormuş arkadaşlar. Ben Yiğit'i kötü çekiyor diye biliyordum vallahi arkadaşlar.
Lan ya.
Şimdi gol atacağım arkadaşlar. Hayır. Fazla öne geliyor.
Ya ne böyle?
Fazla geriye gideceksin, geriye gideceksin.
Tamam.
Sussun Mert arkadaşlar. Gol gol gol.
Gol. Ya gol golüne yetişmiyor.
Gol. Gol. Bak yetişiyor. Zıpla. Oraya zıpla. Buraya zıpla. Gol gol. Icardi yine gol.
Kaleci kim? <laughs> Kameraman.
Kaleci. Ee, Yekta kaleci, aynen öyle.
Dikta. <laughs>
Yavaştan kafama geldi. Bu sellerin gel. Hayır saymam. Ya bir çekil.
Gol gol gol.
Bu serilerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yirmi izlenme olursa evde top oynama challenge'ı devam edecek. Şimdi Yiğit yürü. Yiğit reis vur. Yiğit. Şuna palenkadan gol at. Bağıracağım eşek gibi. Tut lan.
Lan lan.
Lan lambaya geldi ta arkadaşlar. Orayı gösteremiyorum. Olmadı. Telefonu Mert'e veriyorum. Arkadaşlar şimdi hizamız buradan olması çok basit gol atarım.
Kameraman olmayalı özlemişim ben.
Buyur. Koştu. Ver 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 ver. Kaleci Yiğit. Kaleci Yiğit. Geç Yiğit. Yekta vuruyor. Evet, topun başında Ronaldo.
Hadi.
Ronaldo.
Ankara Messi, Ankara Messi. Direkte patlattı.
Mert vuruyor şimdi Mert.
Yılla ben.
Lan. Hayır sa sayma.
Gol.
Sonra da bir tane şut oluyor hacı. İkimiz çekeceğiz sonra Mert'le.
Geçti kaleye.
Kameraman kim olsun? Kameraman Yiğit Yekta olsun kameraman.
Bakın arkadaşlar.
He gol atan. O, o direkt çocuk nasıl yetişsin? Sayılmaz. Tut lan tut. Helal. Kaleci şimdi benim. Kaleci benim. Mert'e veriyorum arkadaşlar. Mert'in eline verip. Dur ben atacaktım doğru. Mert al şu kamerayı. Yiğit kaleye git paşa.
Ne oldu yıktı?
Röveşatara kalkayım mı arkadaşlar?
Kalkma.
Vallahi hocam sana elmas. Gol atarsam eşek gibi anıracağım Mert.
Tam da buraya hizalayayım.
Öf.
Değil.
Kaleci benim şimdi. Yiğit. Yiğit vuruyor hadi.
Dın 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 dın.
Dur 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 dur. Allah top kaydı.
Kas.
Balon var.
Lay.
Ev, evin içinde hiç top oynanır mı arkadaşlar?
Top değil balon lan.
Top oynanır mı diyorum işte, balon balon. Hiç topla oynanır mı evde lan? At deyip neyse. Sayılmaz.
Patlayacak abi şimdi. Patlarsa video da biter ha.
Oh! Yekta adam.
Hadi koş. Kaşısı.
Kaleci.
Yiğit gel. Tut. Gel yanıma. Düt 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 düt.
Ya be kaleye çeksene, beni sinirlendirme. Bir daha hiç kimseyi çekmeyin siz benim. Benim bana.
Niye?
Mert'in kanalı vardı arkadaş, dur atmamış konuş. Mert'in kanalı vardı, Mert Pro altı abone. Ona bir video gönderemiyoruz arkadaşlar. Ona da mı göndersek ki acaba? Göndermeyelim arkadaşlar ya. Mert'in kendi telefonu olunca söz veriyoruz. Haftadan hafta videomuz olacak.
Yo, günde bir gün. Günde bir video.
Her zaman mı? Yok artık be.
Her zaman video atılır.
Tamam o zaman. Sen vur Yekta neyse. Gol giriyordu.
Gol.
Yiğit'e verin. Dur dur dur. Videoyu durdursun arkadaşlar Mert bir dakikanla. Durdur aslanım.
Kayı kes.
Evet arkadaş. Yiğit'in eline verdim. En iyi kameramanımız Yiğit bizim. Yiğit. Yiğit durdu. Bak bak bak.
Sessiz.
Ne oldu?
Ver lan bir daha.
Hayır.
Ya bana ne, öbürlerini attırıyor bir daha.
Hayır.
Ver lan bir daha, bir daha.
Tamam mı lan? Buradan atarsın o zaman değil mi? Vur. Oy. Gol yiyordum. Dur arkadaşlar. Kamerayı hemen alayım. Arkadaşlar kaleci Mert bu arada. Mert kaleye geçti.
Al.
Yiğit vuruyordur aslanım. Kameraman kem bile topu tutmuş.
Bak ellerini kullanmadan kurtaracağım o topu.
Mu elleri kullan sen bence gol yersin. Vur lan. Hayır ya. Yekta sende.
Şşt, sayılmaz lan. Yıktı ya, bebek oyuncağı yıktı.
Gol atarsa palenkanın çocuğu sana sonra susturur seni.
Tamam lan, yüz beş lira borcum olsun.
Beş lira. Attan palenkadan.
Hayır.
Girdi.
Ah.
Girdi.
Lan şuraya gitti.
Arkadaşlar şimdi ben vuracağım. Röveşatara kalkabiliyormuşum.
Hayır sayılmaz.
Bak buradan vuruyorum. Meydan okuyorum Mert'e, vuracağım buradan.
Senin bir canım yok ya.
Ver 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 ver. Sana şöyle gol atacağım bak. Bak sana böyle gol atacağım bak.
At kale boş.
Ramazan geldi Ramazan. Bak ekstradan şu şut çekiyorum sana bir tane.
Çek ne yapayım? Abi.
Ah! Yavaş la.
Bak. Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Ben de bir sırayla çekelim. Kan, kan, kameraman Yiğit ustamız kameraman değil mi Yiğit?
Evet.
Ses ver konuş. Nasılsınız arkadaşlar?
Nasıl arkadaşlar?
İnşallah iyisiniz.
Evet, iyisin.
Şimdi Yekta. Yekta birazcık mola versin. Biz şimdi ee, Yiğit, Mert'le birlikte penaltı vuracağız. Mert bana bak.
Abi.
Bu çizgiyi geçen olursa gol geçeriz. Sırayla beş tane vur. Beş tane vuruyorsun. Birisi gitti. Birisi Fos. Fos bir.
Bak atamayacağım biliyorum.
Ama ya, ya yapma öyle şeyler. Bir tane, bir tane gol at bu ara lan.
Ya.
Aa, sinek mi geldi kulağıma?
Ne diyorsun lan?
Gol atamadın ya. Hadi iki tane kaldı.
Ya olmadı ya.
Son şutu. Dur, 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 dur. Bir daha altı tane atacağım ben de.
Yok.
At.
Selam.
Hadi. Hayır ya, hayır ya.
Icardi!
Hayır ya.
Çek lan çek Icardi!
Ya hayır ya. Kendi elimden sekti arkadaşlar. Beni çok sinirlendirdi arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel videolar gelecek artık.
Sayılmadı.
Altı tane atacağım. Beş tane kaldı. Bismillah.
Dört tane kaldı.
Oğlum bu ne? Gol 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 gol.
Değil. Şöyle oldu.
Gol gol. Gol.
Tamam bir daha at bunu, bir daha at.
Hayır gol.
Bir daha at lan.
Bir, bir gol.
Tamam da gol atsın bebek.
Gol gol.
Ağlama lan.
Sen alamazsın oğlum. Pardon abim. Ver şunu ya.
Topa uçuyor.
Beni çıldırtma. Bir, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben de. Üç tane şutum Yiğit. Fa fazla ses yapmayın tamam mı? Bok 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 senden uzaktan gol atarsan eşek gibi anıracaksın artık konuşmuyorum tamam mı?
Aa, iyi.
Öyle diyeceğim. Hayır ya.
İki tane kaldı.
Bismillah dedik vuruyoruz ya.
Vurma.
Girmiyor ya, girmiyor.
Bir tane kaldı. Öbürü girmedi bu arada. O sayılmıyor.
Girdi. Hayır sayılmaz.
Şöyle oldu. Bak şuradan şöyle çıktı.
Bak kendin diyorsun. Buraya, buraya değse bile gol sayarım ben diyor musun?
Ne? Tamam ben de öyle yapacağım.
Bak sen, seninki buradan girdi.
Hadi abi.
Bu direğe değse bile gol sayılıyor arkadaşlar. Kural. Vuruyorum arkadaşlar. Gol at. Gol atmamı istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.
Hiç atamayacak.
Gol gol gol.
Değil şöyle.
Gol. Takipçilerim bu gol size gelsin. İki bir. Yeni ikizlerin arasında V S olacak şimdi.
Bu kameramanım benim.
Hayır benim.
Benim.
Tamam lan sen ol ver. Hakem durun arkadaşlar. Videoyu durdur Yiğit bir.
Arkadaşlar Yiğit, Yiğit altı tane. Yiğit çeksene lan.
Uy.
Vur. Vur.
Uy, lamba gitti.
Gol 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 gol. Gol.
Hayır değil, sonradan girdi.
Gol. Lan gol. Lambadan çekip girdi gol. Gol. Gol değil mi abi? Ha gol değil. Beş tane şut var çocuğum. Vur Yiğit oğlum, ne yapıyorsun? Fazla göre takipçilerimiz görsün.
Seni takipçi görüyor. Seni linkleyecekler.
Hadi at. At. YouTube'a gidecek bu video. Haberiniz olsun.
Yiğit seni linklerler bak.
Galiba bak.
Abi hadi ya ben.
Gol girdi.
Girmedi. Girmedi.
Panenka hadi.
Kamera çekmedi.
Allah bak kaydına bakarım. Ve videoyu atarken.
Hadi.
At. Güldür lan. Üçüncü şut ama Yiğit hala gol atamıyor he. Tüm yani. Ödülümüz olmayacak arkadaşlar. Bunda da ödül olmasın artık yani.
Bir su bardağı. Bir su.
Helal lan gol gol gol. Yiğit se se sevincime yapıyorum. O. Ver.
Abi.
Lan çökme. Şuraya çek diyorum ben sana kaç defa mı? Beni çıldırtma. Çek. Çek oğlum.
Çekiyorum.
Yiğit vursana lan sen de. Yiğit'in atacağında değil. Bok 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 bok. Ne yapıyor?
Çekmedim. Çekemedi.
İkizlerin arasında çok sinirleniyorlar arkadaşlar. At Yiğit. Hayır sayılmaz o. Sayıldı. Yekta vuruyor. Kale. Yiğit'i alıyoruz kale hacı.
Abi kameraman sen oluyorsun tabii ki de.
Hayır. Benim YouTube kanalım senin YouTube kanalın yoksa. Heh, şuradan vuruyoruz.
Aslan.
Vur. Vur aslan. Yürümedi yok. Ver aslan.
Şşt, sakin.
Aa. Fazla yakın, dur dur dur. Panenka böyle atılır arkadaşlar. Bilmeyenler öğrensin benim sayemde.
Başla.
Vur vur, üstünden atlama yok artık. Gol attı lan artık yok. Saymam ki ben onu. Lan yapma sen de o sesleri, beni çıldırtma.
Hadi ya.
Vur.
Sanırım on beşinci dakikadayız. Kafadan salladım.
Ne yapıyorsun lan?
Lambayı kıracağım.
Yok artık. Kaybedeceğim diyor çocuk.
Lambayı çekiyor biraz.
Hemen geliyorum arkadaşlar.
Hadi hadi koy bu. What? Gol değil.
Yeter yeter bu.
Ha bu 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 ha bu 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 ha bu bu.
Kaçıncı şutu?
Bu saymadım.
Kaçıncı şutu söyle. Gol attı mı?
Saymadım valla. Atamadı.
Ha? Beşinci şut.
Attı, attı, attı.
Attı mı Yiğit? Attı mı? Tamam. Hayır atmamış.
Attı.
Tek, tekrardan pozisyon tekrar arkadaşlar. Dördüncü şut olsun hadi. Görmedim ben vallahi. Hakemim ben. Tut sana Yiğit.
Abi video kaç dakikalık olacak?
Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Bu şey, bu şeyde atışlardan sonra maç yapıyoruz. Kameramanımız Yiğit. Yiğit Aga.
Lan niye kaçtın? Tık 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 tık.
Hadi Yekta vur. Heyecan yapma.
Girdi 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 girdi. Girip çıktı.
Hayır girmedi, yalan mı söylüyorum, sus. Fazla bak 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 aşağı indir birazcık.
Niye?
Şöyle yap oğlum.
Bu?
Ya vur sen de. Yiğit kazandı ve Yiğit şampiyon.
Şampu.
Şampiyonsun oğlum sen.
Bir dakika.
Şimdi aramızda maç yapıyoruz. Kameran yine kim? Mert Pro.
Hayır ya, Yiğit Pro.
Hayır. Kalecisin Yekta. Kaleci Yekta.
Abi ya sıktım telefonu tutmaktan.
Ne yapabilirim?
Sen hiçbir şey yapamazsın.
Bak bak bak. Yiğit'e ver. Şimdi maç maç yapıyoruz arkadaşlar. yirmi bir dakika dolunca haber ver. yirmi üç dakika dolunca haber ver.
Abi ben vallahi.
Lan geri. Hadi at.
Aha nereye
Düz oyna Yiğit. Gol yeme.
girdi? Yüksekten çekeceğim.
Gol yeme bilerek herkes seyrediyor. Hileci diyebilirim.
Abi bir dur ya, dakikasına bakacağım.
Gol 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 değil mi arkadaşlar?
Evet gol.
Sevinç yap, kameraya gel sevinç yap. Bak kameraya gel sevinç, istediğin sevinci.
Ankara Messi.
Ankara Messi yaptı arkadaşlar.
Yukarıdan çekeceğim, daha net gözüküyor.
Lan yeter artık. Mağlup olacağım. Hayır izin vermem.
Abi gelsene.
Dur oğlum. Maç bir dursun iki dakika ama. Videoyu durdur. Evet arkadaşlar. Son şut atacağız. Bu, bunu golü çeviren kazanıyor arkadaşlar. Çok şey oldu, fazla oldu. At hadi Yiğit. Gol Panenka gol.
Uy.
Atamazsam kaybediyorum. Allah'ım. Ya çekil. Lan çekil.
Şu anda kamerayı yüksek tutmam lazım. Görün.
Gol gol gol. Tekrardan atıyoruz arkadaşlar. Böyle berabere bitemez. At lan Yiğit at. Oo, ben ne sıra be? Of ayağıma bastım.
Yiğit topu.
Hayır. Tekrardan arkadaşlar maç bitmeyecek gibi geliyor ama. Yiğit hadi atasın. Öksürdü. Golünü atacak mı? Hayır yavaş da. Direğe kırdı. Direğe kırdı. Gol atan mı bitsin videoya. Lan oğlum. Bilesin kulağım çekiyor.
Bir de ben atayım, gel lan, bir de ben atayım.
Hadi Yiğit hızlı vur lan sen de.
Gol.
Kaçırırsam kaybederim maçı. Çekeyim mi? Kaçırdım. Yiğit kazandı, aferin. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like butonuna basmayı. Sizleri çok seviyorum.
Çökertin.
Görüşmek üzere. Bye bye.